Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Burası Minecraft oynayacağız. Bu arada sesimle video atıyorum. Ee, biz arkadaşımla birlikte bir şehir yaptık. Böyle. Evet, burası doğum yeri. Arkadaşım <laughs> kırmış burayı doğduğunda. Burası da bizim uçak pistimizdi. Uçağı aldım, uçurdum, kaybolduk. Ondan sonra şey spawn point çektiğim için şuraya. Öldük, yeniden orada doğduk. Burası da bizim otoparkımız. Araba modu bulamadım. Motor modu ekledim. Motor modunu ben motor modumu şey şey yapmamı istiyorsanız, linkini koymamı istiyorsanız o videoya tam on like gelsin. Yolu, böyle yolumuz var. Trafik ışıklarımız var. Ondan sonra şöyle parkurlarımız var. Şurada da ışınlanabiliyorsunuz. O elmas, şurada da bankamız var. Elmas makinesi. Onu yapmamı istiyorsanız işte yani buradan kaynaklanabilirsiniz. Buradaki elmaslardan belli olabilir. Bakın. E, çalıştığı kesin de. Siz yine de şey yani, yani iste, yor, istiyorsanız göstermemi yorumlara yazın. Yani bir dahaki videom belki elmas makinesi yapmaya olabilir. Ben bugün bir video at, bir, bir video daha atacağım, haberiniz olsun arkadaşlar. Ondan sonra da on gün video atmıyorum. Çünkü şeyim yok. Yerim yok da ondan. Yer açacağım biraz. Ondan sonra da sizinle birlikte olacağım daha güzel videolarla. Dur şey yap, sabah yapayım. Burası da bizim bura, bura ne diye sorarsanız ektiği bakalım dur şuraya. Bunu arkadaşım yaptı. Ben dokunmadım. Buraları birlikte yaptık lavama. Gir, girmek yasak. Patlatılmıştı. Patlatmadık. Patlattık da şey bunu ekledik. Onu geri kaldırdık. Giren hapse atılır. yüzde yüz güvensiz. Doğru, burada hiçbir açık yer yok. Bir tane var, orada da insan hayatta bile kalamaz. Burada da gördüğünüz gibi evler var. Evleri ben yaptım. Şey bu, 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 bu burada da bu ne, bu niye çektiğim diyorsanız bu, bunu da şey için çektim. Bu kuzenimle ay şey arkadaşımla şey yapacağız. Video ya ev yapma yarışması. İşte bu, onu göndermemi istiyorsanız bu videoya tam beş like gelsin. Evet, bu, bu kadar. Şimdi sizlerle birlikte bir ev yapalım. Şehrimi tanıttım. E, eğer eğer bir şey şeyler bir şeyler daha tanıtmamı istiyorsanız yorum kısmına yazın. Yorumlar açık. Öbür videomda açık olmayabilir ama bu videomda açık. Bizim şöyle bir taktiğimiz var. Bunu göster Allah ne neyse. Bu, bu, bunu yapıyoruz, böyle yapıyoruz. Neyse, ev yapalım artık.
Evet, şu, şu duvar vardı, söylemiştim ne olduğunu. Size bir havuzlu ev yapalım hadi şuraya. Tam buraya. Havuzlu bir ev yapalım. Şunu, şunları bir atalım. Rengimiz de şu olsun. Bu ve bu. Ha, bir de şu. Ondan sonra camlarımızı alalım. Bir de şu su alalım. Son olarak da kapı. Hı, şu, şu kovası. Ay, kapı buradaydı. Yalnız bu Beşiktaşlı olduğumun anlamına gelmiyor. Ben Galatasaraylıyım. Şuraya şöyle şey yapalım. Hı, yanlış yaptık. Bu tarafa doğru gidecek. Bu tarafa doğru mu gitti aslında? Yok yok. Böyle sıra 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 böyle. Yetiyor bu kadar. Şunu da şöyle yapalım. Ee, aynı hizada olması gerekir. Gerekiyor yani. Bakıyoruz. Tamam, aynı hizada. Allah. Bu ya, yalnız bugün bir video daha gelecek. Söylemiş miyim bilmiyorum da. Evet, şimdi bu buranın işini, içini şey kaplayalım. Hayla hay Allah. Neyse. Arkadaşlar yalnız siz arkadaşınla nasıl bağlanıyor diyorsanız Omnitrac'da bir uygulama var. Bunu arkadaşlar ekleniyoruz. Arkadaşları giriyoruz, tıklıyoruz, gelebiliyoruz. Ama bazen oyun atabiliyor. Söyleyeyim size. Onun da videosunu atarım. Neyse, o, o, şunu, şunu yap. Şimdi konumuza gelelim. Evet arkadaşlar, dalmışım, kusura bakmayın. Bir an sessiz video at atıyordum ya, alışmışım.
Bu, bundan sonra söylediğim gibi bir video daha gelecek. Size like atmayı unutmayın. Evet. Şimdi şu şuraya şey yapalım. İçini kaplayalım. Şey yerinde de şey şeyden yapacağım, beyazdan. Ortalarını şeyden yapalım. Siyahtan yapalım evin içine. Ondan sonra da iç, evi iki katlı yapmayalım yapmayalım. Evet arkadaşlar, bu video sizden tam bu video sizden tam yirmi like bekliyorum. Evet, evin tam şeyin temelini attık. Şimdi şeyini yapacağız. Camlarını falan koyacağız. Şuralarını şey yapalım, cam yerlerini. Ondan sonra camları koyacağız. Bakın. Söylediğim gibi şu bu aralarda beyazdan yapıyorum gördüğünüz gibi. Aynen biraz şey olmuş. Burayı da sarıdan yapalım aynen. Bir değişiklik olsun. Bir dakika. Hop. Tamam. Dur şunu kıralım. Şimdi camları koyalım. Arkadaşlar yalnız yüzümü göstermemi istiyorsanız yüzümü göstermemi istiyorsanız elli abone olduğumda yüzümü göstereceğim. Zaten açıklamasını da yaptım ben. Bu arada böyle canlı yayın Discord falan kullanıyor musun diye soruyorsanız hayır. Kullanmıyorum. Canlı yayın açmıyorum. İleride belki açarım. Normalde ben ikili yapıyordum. Şu olsun diye üçlü yapıyorum camları. Şu olduğunu gibi sizlerle bazı modları paylaşabilirim. Zaten ondan sonra da zaten bu videodan sonra bir, bir biraz geçtim, bir video daha atacağım. Yani bugün iki video birden atacağım. Bayağıdır video atamıyorum. Kusura bakmayın.
Evet, evimiz şey oldu. Şimdi, şimdi de şu yana kap Allah. Şu yana kapı. Şöyle sıra sıra şey yap, kaplayacağız. Burası sarı koyarsak uygun olmaz. Şuralarda şöyle. Buralarda böyle. Beyazdan şurası. Burası bu sefer de sarıdan. İlerine şey şeyden olduğu için burayı da şeyden yapalım, beyaz. Ha, ha yok yok pardon şaşırdım. Betondan, siyah betondan yapalım. Ve bu yerde şey olduğu için hadi burada şeyden yapalım, sarıdan. Evet, şunu şöyle yapıyoruz. Şurayı da şöyle yapalım. Evet, yani elimden geldiği kadar güzel yapmaya çalışıyorum. Ee, şurayı da şöyle yapalım, birleşmesin. Gerisi de zaten şöyle olsa da bir şey olmaz. Tam ortasına da şöyle bir şey koyalım. Hatta şöyle mi yapsak? Allah, dur şuraya şey yap. Ana şöyle yapacaktık. Şunu şöyle yapalım. Hatta yok ya, hiç gerek yok. Direkt şöyle yapalım bit. Bunda biraz derin olsun. Allah, dur şu toprak alalım. Torpak. Evet. Havuz biraz şey olmayacak ama. Neyse, bu arada arkadaşımın kan kanalını da görmek istiyorsanız bıraktım ona. Kanalına da Emre Gündüz. Kendisine de abone olabilirsiniz. Evet, yani şuralarda şey yapalım. Bu kadar derinlik yeter. Sabah yapalım. Allah. Dur şurayı şöyle kapatalım.
Tamam. Şuraya da bir tane şey yapalım, atlama yeri. Biraz yüksek olsun. Ha, bir de şeyi unuttuk. Buraların etrafında şöyle yapalım. Sonra taşsa bir şey olmaz. Oraya ben zaten bloklar koyacağım. Allah. Yanlış oldu. Şu toprağı kıramamışız. Şuraya da merdiven koyalım. Ve tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bugün B yaptık. Daha çok videolar gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O videoya tam yirmi beş like gelsin. yirmi beş, yirmi yedi, yirmi beş yükseldi. Evet. Sevgiyle kalın. Bye bye.